İşletmemize hoş geldiniz. Tesisimiz 124 bin metrekarelik bir alanda kuruludur. Endüstriyel boya üretilmekte olan tesisimizi ziyaret edeceksiniz. İşletmemizde uyguladığımız iş sağlığı, iş güvenliği ve çevre kurallarının firma vizyonumuzda önemli bir yeri var. Siz değerli ziyaretçilerimizin işletmemizde bulundukları süre boyunca emniyeti bizim için çok önemlidir. Önce iş güvenliği. İşletmemizde yapılacak tüm alt işveren işleri çalışma izniyle başlar. İşletmemizde ateşli iş izni, kapalı kaplara emniyetli giriş izni, kazı çalışma izni, yüksek yerde çalışma ve yüksek gerilim altında çalışma izni uygulanmaktadır. Yapacağınız işe özel koruyucu donanımlarınızı mutlaka yanınızda getirmeli ve kullanmalısınız. İş ekipmanınız ve işe özel kişisel koruyucu donanımlarınızı mutlaka işletmemiz yetkilisine onaylatın. Yanınızda getirdiğiniz makine ve ekipmanların koruyucu donanımlarının eksiksiz, elektrik kablolarının hasarsız olmasına dikkat edin. Bu ekipmanlar yetkili personelimizce kontrol edilecektir. Unutmayın, ekipmanlarınızda uygunsuzluk tespit edildiğinde işi durdurma hakkına sahibiz. Çalışma yapılacak bölgede iş sağlığı ve güvenliğini tehlikeye atacak durumlar varsa işe kesinlikle başlamamalı ve firmamız yetkilisine mutlaka bildirmelisiniz.